Arkadaşlar biraz önce bir video paylaştım. E, şeker ve enflasyon arasındaki e, enflasyon arasındaki bağlantıyı anlattım. İlmi Ledün'e göre. Yani şekerin fiyatı e, şekerin fiyatı beş T L, enflasyon yüzde beşe düşüyor. Şekerin kilosu bir T L, yüzde bire düşüyor enflasyon. Şekere yüzde yetmiş beş zam geldi. Enflasyon yüzde yetmiş beş artıyor. E, şekerinki diyelim ki yüzde yirmi beş geldi. Enflasyon da yüzde yirmi beş artıyor. Yani şekerin pahalılığına göre fiyat artışı oluyor. Sistem böyle işliyor. Hani Feng Shui'de anlattık ya, e, sembolik ritüeller ya da sembolik bazı şeyler bunlar. E, hani şeker fabrikaları satıldığında ben şüpheye düştüm. Hani enflasyonun yükseleceğini de oradan anladım. Çünkü şeker piyasası kimin elindeyse e, fiyat kontrolü de oradadır. Yani şekerin düşmesi, devlet yapabildiği kadar şeker fiyatlarını düşürmesini gerekiyor dedik arkadaşlar. E, bunu birileri duyar eder de birileri birilerine anlatır, kulağına gider bir şekilde. Bu şekere önem verin. Hani e, bir olay anlatıyordum. Hani ben emin olmadığım hiçbir şeyi. Ben e, çocuk bakıcılığı yaparken de e, dediler ki çocuğun başında bit çıktı, okuldan geçmiş. Ben inanmadım bir türlü, dedim ki yok canım, bu zengin çocuklarının başında bit mi olur, şöyle mi olur, böyle mi? Biti görünceye kadar inanmadım. Yani e, siz de kendiniz deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Şeker fiyatlarını takip edin, enflasyonu takip edin. Bakalım e, gerçekten enflasyonla şeker arasında bağlantı var mıymış, yok muymuş? Arkadaşlar kendiniz de hani buna, çünkü ben hani YouTube kanalını <clears throat> bir de hani o şeyi anlatacaktım. Hani cadıların hep siyah kedileri olur yanlarında, hani cadaloz cadıların hep bir siyah kedileri olur. Siyah kedinin e, mesela ritüel yapmada, bunlar şeytani ritüellerdir. Siyah kedinin üzerindeki tek tüyü ararlar, bulurlar ve onunla, onu bile yaptım. Yani ben hani diyorum ya, emin olmadığım, hani e, hani rahmani ve şeytani, hani e, bir şey emin olmak, yani bunu ben şey açısından söylüyorum. Hani emin olduğum bir konuyu <coughs> açıklarım. Emin olmadığım hiçbir şeyi hani buraya çıkıp da bilmediğim bir konu, saçma sapan bir konu hakkında yorum yapmam. Şekerle enflasyon arasında e, doğru orantıda orantı. Şekerin fiyatlarını takip edin. Şeker çıktığında şekere yüzde yirmi beş mi zam geldi? Enflasyon da yüzde yirmi beş oranında artacak. Devletteki mesela şekerin fiyatını, kilosunu yüzde, yani şekerin kilosunu beş T L yaptı. E, enflasyon da yüzde beşe düşer. bir T L yaptı, yüzde bire düşer. Yani e, inşallah bu sesimiz bir şekilde duyulur edilir de e, Bu şeker fiyatları kontrol altında tutulur. E, çok fazla zam gelmez. E, şeker fiyatlarıyla arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum, İLMÎ LEDÜN'e göre, hani dedik ya, e, semboller üzerinden dönen bir sistem vardır dedik. Bu sisteme göre, bu sisteme göre e, fiyat pahalılığıyla şeker arasındaki bir doğru orantı var. Şeker yükseldiğinde enflasyon yükseliyor, şeker düştüğünde enflasyon fiyatları düşüyor. Arkadaşlar şimdi böyle olsun çünkü zırt diye kapanıyor, lafım yarıda kesiliyor. Ee, inşallah bu videoyu yayın bakalım. İnşallah birilerinin kulağına gider de devlet bu şeker e, piyasasını ya da şeker fiyatlarını hep düşük tutar.